Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu nem ve yağışlar. Nem nedir? Atmosferdeki su buharına biz nem ismini vermekteyiz. Suyun sıcaklığın etkisiyle gaz haline geçerek havaya karışması olayına ise buharlaşma ismini vermekteyiz. Havadaki su buharının kaynağına bakmış olduğumuz zaman okyanuslar, denizler, göller, akarsular, kar ve buzul örtülerindeki suların suyun 0 santigrat derece üzerinde buharlaşmasıyla atmosferdeki su buharı meydana gelmektedir. Nemi ölçen aletlere biz higrometre ismini vermekteyiz. Gram olarak da nem ifade edilmektedir. Nemi üç şekilde ifade ediyoruz. Birincisi mutlak nem, ikincisi maksimum nem, üçüncüsü de bağıl nem olmak üzere. Mutlak neme bakmış olduğumuz zaman 1 metreküp hava içerisinde bulunan nemin gram olarak ağırlığına biz mutlak nem ismini vermekteyiz. Mutlak nem genel itibariyle deniz kenarlarında çok, karaların iç kesimlerinde az olmaktadır. Ekvatoral bölgede çok, kutup bölgelerinde az olmaktadır. Çünkü kutuplar bölgesinde hava sıcaklığı düşük olduğundan dolayı bu bölgede mutlak nem miktarımız düşüktür. Vadilerde çok, dağlık alanlarda az olmaktadır. Ormanlık alanlarda çok, step bölgelerinde az olmaktadır. Ormanlık alanlarda çok olmasının sebebi terlemenin fazla olmasından dolayı kaynaklanmaktadır. Havadaki nem miktarına etki eden faktörlerimize bakmış olduğumuz zaman buharlaşma şiddetinin az veya çok olması mutlak nem oranına etki etmektedir. Su kütlesinin yüzey genişliği dar veya geniş olması mutlak nem miktarına etki etmektedir. Yükseltinin az veya çok olması mutlak nem miktarına etki etmektedir. Yükseldikçe hava soğuyacağından dolayı mutlak nem değerlerimiz azalma eğilimi göstermektedir. Rüzgarlar mutlak nem değerine etki etmektedir. Okyanus akıntıları da mutlak nem değerine etki etmektedirler. Maksimum neme bakmış olduğumuz zaman maksimum nem 1 metreküp havanın belirli sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem miktarına biz maksimum nem ismini vermekteyiz. Yani havanın doyma miktarı olarak da biz bunu adlandırabiliriz. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça maksimum nem değerimiz de artmaktadır. Tabloya bakmış olduğumuz zaman eksi 20'de havanın taşıyabileceği en fazla nem değeri 1.06 gram, eksi 10'da 2.35 gram, 30 derecede 26 gram, 40 derecede 50 gram havanın nem taşıma kapasitesi vardır. Yani bu değerler aşılmış olduğu takdirde hava doyma noktasına erişmiş olmaktadır. Maksimum nem değerinin artmış olduğunu burada ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz.
Maksimum nem ekvatoral bölgede çok, kutuplarda az olmaktadır. Yine kutuplarda az olmasının sebebi kutuplar bölgesinde sıcaklık değerlerinin düşük olmasından dolayı kaynaklanmaktadır. Alçak yerlerde çok, yüksek yerlerde de maksimum nem değerlerimiz az olmaktadır. Üçüncü nemimize bakmış olduğumuz zaman biz buna bağıl nem ismini vermekteyiz. Diğer bir ifadesiyle nispi nem veya oransal nem olarak da kullanılmaktadır. Nispi nem 1 metreküp hava içerisinde bulunan nemin, mutlak nemin o sıcaklıktaki maksimum neme oranına bağıl nem veya oransal nem olarak adlandırmaktayız. Yani kısaca bir hava kütlesinin neme ne kadar doymuş olduğunu gösteren yüzdelik değerdir. Bunu da ifade olarak mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100 olarak ifade etmekteyiz. Bağıl nem bir hava kütlesinin yağış bırakma ihtimalini gösterir. Burada bir örnek verecek olursak bir hava kütlesinin bağıl nemi %20 ise bu hava kütlesinin yağış bırakma ihtimali düşüktür. Eğer bir hava kütlesinin bağıl nemi %90 ise bu hava kütlesi doyma noktasına yaklaşmış demektir. Ama hava kütlesinin yağış meydana getirebilmesi için %100 oranında doyması gerekmektedir. Bağıl nem %100 olursa ise bu defa hava kütlesi bundan sonra yağış meydana getirebilecektir demektir. Bağıl nem havanın sıcaklığı ile ters orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça bağıl nem azalır, sıcaklık azaldıkça bağıl nem artma özelliği göstermektedir. Çünkü soğuyan hava kütleleri de taşıyabileceği nem miktarı azalacağından dolayı hava doyma noktasına yaklaşacaktır. Bundan dolayı bağıl nem miktarı artma özelliği göstermektedir. Yine bağıl nem yükselti arttıkça artma özelliği göstermektedir. Çünkü yükseldikçe hava kütlesi soğuma özelliği gösterecektir. Bir hava kütlesinin doyma noktasına ulaşması için soğuması gerekmektedir. Soğuma olunca da zaten hava kütlesi doyma noktasına yaklaşmış olacaktır. Soğumanın gerçekleşmesi için de hava kütlesinin yükselmesi veya soğuk bir hava kütlesinin etkisi altına girmesi gerekmektedir. Bağıl nem çöl bölgelerinde ve kara içlerinde düşüktür. Çünkü bu alanlarda nem miktarı az olduğundan dolayı bağıl nem oranı da az olmaktadır. Çöllerde ve kara içlerinde düşüktür. Ekvatoral bölgede soğuk ve nemli bölgelerde bağıl nem oranı fazla olmaktadır. Ekvatoral bölge, soğuk nemli bölgeler ve deniz kıyılarında bağıl nem oranımız yüksek olmaktadır. Kutuplar bölgesinde de bağıl nem fazladır ancak bu bölgede yağış fazla yoktur. Bu bölgede yağışın fazla olmamasının sebebi mutlak nem değerlerinin düşük olmasından kaynaklanmaktadır. Yani hava içerisindeki nem miktarı az olduğundan dolayı bu alanda yağış fazla olmamaktadır.
Bununla ilgili bir örnek çözelim. 10 santigrat derecedeki bir hava kütlesinin 1 santimetre küpünde yaklaşık 4,5 gram nem vardır. Hava kütlesi bu sıcaklıkta 7,5 gram nem taşıyabiliyorsa bağıl nemi yüzde kaçtır? Bağıl nemin formülüne bakmış olduğumuz zaman mutlak nem bölü maksimum nem olduğuna göre 4,5 mutlak nemimiz, 7,5'da maksimum nemimiz bulunmaktadır. Bunu yüzle çarpmış olduğumuz zaman 4500 bölü 75 kalmaktadır. Bu da %60 yapar. Yani havadaki bağıl nem oranımız %60 olmaktadır. Cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıda verilen tabloyla ilgili durumları değerlendirmiş olduğumuz zaman burada maksimum nemi en fazla ve en az olan hava kütleleri istenmiş. Maksimum nemi en fazla ve en az olan hava kütleleri istendiğinden dolayı sıcaklığa bakarız. Sıcaklık bunlarda hepsinde eşit olduğu için maksimum nemleri de eşit olacaktır. O zaman 1, 2, 3 hepsinde bunların maksimum nemleri eşit olmaktadır. İkinci duruma bakmış olduğumuz zaman bağıl nemi en fazla ve en az olan hava kütleleri istenmiştir. Bağıl nemi en fazla olan yeri bulmak için mutlak nemle bağıl nem doğru orantılı olduğu için mutlak nemin çok olduğu yere giderim. Yani bağıl nemin en çok olacağı yer 3 nolu hava kütlesi, en az olacağı yerde 1 nolu hava kütlesidir. Yağış ihtimali en fazla ve en az olan hava kütleleri. Yağış ihtimali en fazla olan yer bağıl nemi en fazla olan yerdir. Yani yine mutlak nemi fazla olan yere giderim. 3 ve 1 numaralı yerler en fazla olduğu yer 3'tür, en az olduğu yer 1 numaralı hava kütlesidir. Buharlaşma şiddetinin en fazla ve en az olan hava kütleleri. Buharlaşma şiddetinin en fazla olduğu yer mutlak nemin az olduğu yerdir. Yani 1 numaralı yerde en fazla buharlaşma şiddeti görülürken buharlaşma şiddetinin en az olduğu yerde 3 numaralı hava kütlesi olacaktır. Nem açığı en fazla olan yer mutlak nemi az olan yerdir. Mutlak nemi az olan yer 1 numaralı hava kütlesi, en az olan yerde 3 numaralı hava kütlesi olmaktadır.
Yoğunlaşma. Atmosferdeki su buharının sıvı ya da katı hale dönüşmesine yoğunlaşma ismini vermekteyiz. Yoğunlaşan su buharının yeryüzüne düşmesi olayına da yağış olarak adlandırmaktayız. Yoğunlaşma ve yağışın meydana gelmesi havanın nem bakımından doyma noktasına aşmasına bağlıdır. Yani hava kütlesi doyma miktarını aşmış ise bu noktada yağış meydana gelecektir demektir. Yani bağıl nem oranı %100'e ulaşmış ise bir yerde yağış oluşumu gerçekleşmiş olacaktır.
Doyma noktası aşıldığı takdirde hava su buharının fazlasını taşıyamaz. Su buharının fazlasını taşıyamayacağından dolayı sıvı ya da katı halde yeryüzüne yağış olarak düşecek.
Bulut ve sis. Bulut, atmosferdeki su buharının yoğuşarak havada asılı halde kalması olayına biz bulut ismini vermekteyiz. Yoğunlaşmanın ilk aşamasında hava içinde küçük su tanecikleri oluşur. Yoğunlaşan su damlacıklarının çapları ortalama milimetrenin 50'de biri kadardır. Bu tanecikler hava içinde askıda kalmaktadırlar. Havada askıda kalan bu su taneciklerinin oluşturduğu kümeye biz bulut ismini vermekteyiz. Bulutlara bakmış olduğumuz zaman taşıdıkları özellikleri ile hava tahminlerinde önemli rol oynamaktadırlar.
Gökyüzünün bulutlarla kapalılık oranını bulutluluk terimiyle ifade edilmektedir. Bulutluluk ölçen aletlere ise nefometre ismini vermekteyiz. Dünyada bulutluluk oranının en fazla olduğu yerler ekvatoral bölge ve ılıman okyanus ikliminin görüldüğü yerler bulutluluk oranının en fazla olmuş olduğu yerlerdir. Bulutluluk hesaplamaları 10 üzerinden değerlendirilir. 0 tam açıklığı ifade ederken 10 ise tam kapalılığı ifade etmektedir. Bulutlar yüksekliklerine göre alçak bulutlar. Bunlara stratüs, orta bulutlar küme halinde bulurlar, kümülüs ve yüksek bulutlar sirüs olarak adlandırılmaktadır. Şekilde de görmüş olduğumuz gibi sirüs bulutları tüy halindedirler, yükseklerde oluşurlar. Bunların yağış getirme ihtimali fazlaca yoktur. Kümülüs bulutları da kümeler halinde bulunmaktadırlar. Genelde alçak basınç alanlarında bu bulutları fazlaca görme imkanına sahip olmaktayız. Sise bakmış olduğumuz zaman bulutun yere inmiş halidir diyebiliriz. Veya atmosferdeki su buharının yere yakın hava katmanlarında yoğuşmasıyla sis meydana gelmektedir. Özellikle sis, okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında fazlaca görülmektedir ve hava kütlelerinin sıcak yerlerden soğuk yerlere geçmesiyle sis oluşmaktadır. Sis, ulaşımı olumsuz yönde etkileyen bir faktördür. Karayolu ulaşımı, deniz yolu ulaşımı veya hava yolu ulaşımını olumsuz yönde etkilemektedir. Türkiye'de özellikle Marmara bölgesi gibi, Karadeniz bölgesi gibi yerlerde bu olaylar sıkça rastlanılmaktadır. Yoğunlaşma ürünleri. Yoğunlaşma ürünlerimize bakmış olduğumuz zaman birincisi çiğ. Atmosferdeki su buharının 0 santigrat derece üzerinde yoğunlaşarak bitkiler, cisimler üzerinde su tanecikleri şeklinde görülmesiyle oluşan şekle biz çiğ ismini vermekteyiz.
Kırağı. Atmosferdeki su buharının sıcaklığın 0 santigrat derecenin altına düşmüş olduğu yerlerde yine ağaç dalları, telefon telleri üzerinde buz kristalleri şeklinde oluşmasıyla gözüken şekle de biz kırağı ismini vermekteyiz. Genelde bunlar kış aylarında veya sonbaharın sonlarına doğru bu şekilleri bol miktarda görebiliriz. Kırç ise soğumanın çok fazla olmuş olduğu dönemlerde atmosferdeki su buharının 0 santigrat derecenin altında yoğuşmasıyla bitkilerin ve ağaç dalları üzerinde buz kütleleri şeklinde görülmesiyle oluşan şekillere biz kırç ismini vermekteyiz. Burada ağaçlar sanki buzdan oluşmuş bir görünüm kazanmaktadırlar. Yani ağaç dallarının hepsini kırçlar ne yapmıştır? Kaplamıştır. Yağmura bakmış olduğumuz zaman atmosferdeki su buharının 0 santigrat derece üzerinde yoğuşmasıyla su tanecikleri şeklinde yeryüzüne, yağmur tanecikleri şeklinde yeryüzüne düşmesi olayına biz yağmur ismini vermekteyiz. Kar ise atmosferdeki su buharının sıcaklığın 0 santigrat derecenin altına düştüğü yerlerde buz taneleri, buz kristalleri şeklinde yeryüzüne düşmesi olayına da biz kar ismini vermekteyiz. Karda yoğunlaşma seviyesi genel olarak -4 ile -20 santigrat derece arasında gerçekleşmektedir. Doluya bakmış olduğumuz zaman dolu bulut içerisindeki ani soğuma sonucunda gerçekleşir. Genel itibariyle konveksiyonel hava hareketlerinde veya cephesel hava hareketlerinde bunları daha fazla görmekteyiz. Havanın ani olarak soğuması sonucunda su taneciklerinin 0 santigrat derecenin altında soğumasıyla oluşan biz buz taneciklerine ne ismini veriyoruz? Dolu ismini vermekteyiz. Yağış çeşitlerine bakmış olduğumuz zaman 3 tür yağış çeşitimiz vardır. Birincisi konveksiyonel yağışlar, ikincisi yamaç yağışları, üçüncüsü de cephe yağışları. Konveksiyonel yağışlara bakmış olduğumuz zaman genel olarak alçak basınç alanlarında ısınan hava kütlelerinin yükselmesi ve soğuması sonucunda gerçekleşen yağışa biz konveksiyonel yağış ismini vermekteyiz. Bu yağışın en fazla görülmüş olduğu yer ekvatoral bölgedir. Bunun yanı sıra savan iklim bölgeleri ile kara içlerinde ilkbahar yaz başlarında bu yağışlar görülmektedir. Türkiye'ye bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de ise İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde görülen ilkbahar yaz başındaki 42. yağışlarına biz konveksiyonel yağışlara örnek olarak gösterebiliriz. Bu 42. yağışlarına çiftçiler genelde altın yağmurları şeklinde de ifade etmektedirler. Hava kütlelerinin ısınıp soğumasıyla bu yağış gerçekleşmektedir.
İkinci yağışımız orografik yağış, diğer bir ifadeyle yamaç yağışları. Deniz üzerinden gelen nemli hava kütleleri uğramış oldukları ilk yükselti basamağında yükselerek soğurlar ve yağışlarını bırakırlar. Bu şekilde oluşan yağış çeşidine biz yamaç yağışı ismini vermekteyiz. Bu yağışların dünyada en fazla görülmüş olduğu alan musonlar bölgesidir. Türkiye'de en fazla görmüş olduğumuz yere bakmış olduğumuz zaman Karadeniz bölgesinde ve Akdeniz'de dağların denize bakan yamaçları ile Menteşe yöresinde bu tür yağışlar görülmektedir. Üçüncü yağışımız cephe yağışları. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında görülen yağış çeşidine de cephe yağışları ismini vermekteyiz. 30-60 derece enlemleri arasında bu yağışı daha fazla görmekteyiz. Orta enlemlerde özellikle. Türkiye'ye bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki hakim yağış çeşidimiz genel olarak cephesel yağışlar olmaktadır.